Selamlar millet, Fenerbahçe Teknik Direktörü kariyerimizin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Artık kariyerin bu sezonunun sonuna yaklaşıyoruz. Bu bölümde Trabzonspor, Başakşehir ve Kasımpaşa maçlarını oynayacağız. Antalyaspor maçını simüle edeceğiz. Çünkü artık yirmi küsur puandalar ve hani o kadar az puan takımlarla oynamaktansa daha böyle keyifli güzel maçları bölümlerde oynayıp, zaten biliyorsunuz artık Avrupa Ligi'ndeki ve Türkiye Kupası'ndaki maçlarımız var. Onları sürekli oynayarak daha keyifli bölümler olmasını diliyorum. Ama bölüme başlamadan önce bu bölümün like hedefi seksen like olsun. Like'lara baktığınız zaman eğer ki seksen like gelmemişse hemen bir saniyenizi ayırıp like atarsanız sevinirim. İstatistiklere baktığımızda yüzde yetmiş yedi kişi sürekli izliyor ama abone olmuyor. Eğer ki siz de onlardan biriseniz veya kanalı yeni keşfettiyseniz abone olursanız gerçekten çok güzel olur. Katılan üye olarak beni destekleyebilirsiniz ve hype puanlarınızı da bu videoya verebilirsiniz. Şimdi bölümün ilk maçı simüle edeceğimiz bir maç. Takım çok yorgun ama hiç önemli değil, zaten bir sonraki maça bayağı bir zaman var. Bu maça şöyle Szczesny ile başlayalım. Simüle ettiğimiz için overall daha yüksek kaleci geçsin. Hızlı simüle et dedik. Fenerbahçe'miz iki sıfır kazanıyor. Hien ve Lewandowski'nin golleriyle. Zaten da gayet de üstün oynamış takım. Gayet güzel. Şimdi işte bizim oynayacağımız maçlara gidiyoruz yavaş yavaş. Ve Trabzonspor maçı geldi. Trabzonspor ligde dördüncü. İlk üçe girmek için pek umudu kalmamış bence. Başakşehir buradan kaybetmez sıralamasını. Ama Başakşehir ve Galatasaray için sağlam bir ikincilik yarışı var. Bizim için önemli olan şampiyonluk. Şimdi şu antrenman planını bir el atalım. Evet, antrenman planlarını da ayarladık. Artık ilerleyebiliriz. Trabzonspor maçına doğru gidelim. Yani bu bölüm önemli bir bölüm. Türkiye Kupası'ndaki yarı finalin ilk maçını kazanmamız lazım. Maçlar da birbirlerine çok yakın. O yüzden biraz da sıkıntı aslında. Takımlar yorulacak. Oha! <laughs> Inter'den Tibet Kartal'a transfer teklifi geldi. Vay be! Inter gibi bir takım atıyorum. altmış yedi overall'lık adamı çok da istemiyor yani. Hani pek sık rastlanan bir olay değil. Biz bunu reddedeceğiz tabii ki ama Tibet Kartal'la demek potansiyeli görüyorlar. Evet, ilk maçımız Trabzonspor'a karşı. Santra diyoruz. Formalar güzel. Saat güzel. Her şey yerli yerinde. Acaba bu maça tek forvetle mi çıksak diye de bir düşünüyorum aslında. Hani En-Nesyri'yi bu maç dinlendirip gelecek maç oynatabiliriz. Daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Çünkü Türkiye Kupası maçı şu an bir tık daha önemli bizim için. Zaten Süper Lig'de biz toplayacağımız puanı topladık. Yani o yüzden böyle bir değişiklik yapmak fena olmaz bence. İrfan Can Kahveci yedeklerimizde falan tamam, takım gayet hazır. Bu kadroyla çıkalım. Trabzonspor maçına gidiyoruz. Deplasmana gidiyoruz. İnşallah güzel bir galibiyet alacağız. Maça geçelim. Evet, maça başlayan taraf biziz. Başarılar Fenerbahçe. İnşallah güzel bir galibiyetle Süper Lig'deki liderliğimizi daha da oraya böyle sağlamlaştırırız. Ama topu kaybederek başladık. Maxi Gomez bıraktı Abdülkadir. Maxi Gomez tekrar. Kone. Orada önde bastık. Alamıyoruz topu. Maxi Gomez yapalım müdahaleyi, yaptık, kazandık. Şimdi Oğuz. Oğuz'la geleceğiz. Oğuz attı topu önüne. Oğuz. Oradan geçer misin rakiplerini? Haydi Oğuz. Bekledik. Oğuz geçemedi. İçinden geçmeye çalıştım adamın ya. Eren Elmalı ile geliyor Trabzonspor. Eren Elmalı iyi geçti rakibini. Maxi Gomez döndü. Bir şut. Abdülkadir.
Topu ağlarımızla buluşturuyor. Kötü başladık maça. bir sıfır geri düştük. Orada Fred döndü. Fred'le geleceğiz. Attık pasımızı Lewandowski'ye. Robert Lewandowski'nin pası Sebastian Szymanski. Szymanski sıyrılır mı? Yerde kaldı. Penaltı! Kazanıyoruz penaltı, işte bu. İşte penaltı pozisyonu. Szymanski'ye burada diz darbesi geliyor tam dizine. Penaltıyı kazandık. Topun başında da Robert Lewandowski var. Lewandowski şöyle sağ üst çatala doğru göndermek istedik. Lewandowski kaçırdı. Badu ortaladı. Orada sekti top. Hin vurdu kafayı, üstten dışarıda. Szymanski. Şöyle döndük. Sebastian ara pası düşüncesi geçmedi. Fred kaydı, kalamadık. Kone. Eren Elmalı Trabzonspor oradan iyi çıktı. Dikkatli olalım. Zayt bıraktı pasını. Orada Hin'in müdahalesi, top bizde. Şimdi Singo'dan Oğuz Aydın. Oğuz bekledi. Atmak istedik pasımızı. Faul yok mu hocam? Aa, ver tabii ya, faul var. Oğuz Aydın'la topu kazandık. Oğuz bekledi. Attı pasını Singo'ya. Singo'dan Fred'e. Fred döndü. Şöyle sakladık. Ama Zayt geldi, aldı topu. Rıdvan Yılmaz bıraktı pasını Seyit Maximen'e. Seyit Maximen. Maximen girer misin içeriye? Giremiyoruz. Trabzon iyi defans yapıyor. Artı bir eklendi. Maximen attı. Şimdi Lewandowski artı bir de atalım. Lewandowski. Oha. Çok kötü vurdu. İlk yarıda bitiyor. Maalesef bir sıfır gerideyiz. Miha Zayt bıraktı pasını şimdi. Orada dikkatli olalım. Kone. Onun pası Maxi Gomez. Merih Demiral engelledi. Singo. Merih. Hemen çıkalım. Boşluğu gördük. Maximen. Pası Badu'ya çarptı. Allah'ım ya. Kaybettiğimiz toplara bak. Çok garip bugün takım. Kimse yapabileceği şeyleri yapamıyor. Neyse kazandık. Maximen'le geleceğiz. Haydi Maximen. Sıyrılırsın. Maximen bekledi. Attı pasını Rıdvan'a. Rıdvan Yılmaz. Pası Lewandowski. Bir daha Rıdvan'a attık. Rıdvan ortaladı. Arkada Oğuz'a gelmiyor top. Badu indirdi. Lewandowski'den Rıdvan'a tekrar. Rıdvan'dan Maximen'e. Maximen sıyrıldı. Pası Szymanski'ye geldi. Bıraktık Fred'e. Fred ve direkten döndü ya. Tüh. Rıdvan. Badu. Fred. Oğuz Aydın. Onun pası Singo. Singo, Fred. Tekrar Singo. Döndük. Attık Oğuz Aydın'a. Oğuz. Oğuz vurdu. Kaleci Taha kurtardı. Szymanski ortamızı açtık. Lewandowski rövaşata denemesi olmadı. Seken top. Top bizde kalsın. Oğuz indirdi. Fred. Fred'den Oğuz Aydın'a pas. Oğuz Aydın. Oynadı Lewandowski. Onun pası Szymanski'ye. Sebastian Szymanski uzaklardan denedik. Yine defansa çarpıyor. Oğuz kafayla indirdi. Szymanski ayak koydu. Kazandık. Fred.
Fred şöyle bekledi. Pası Badu. Badu'dan Szymański'ye. Sebastian Szymański. Sıyrıl. Attı pasını. Lewandowski vur oğlum. Allah'ım ya Rabbim ya. Lewandowski var ya, deli edecek beni bu maç. Ve maç bitiyor. Maalesef Trabzonspor'a bir sıfır mağlup oluyoruz. Takım rezalet oynadı. Kimse güzel oynamadı. Hani hiç kimse istediğim performansı veremedi. Neden bilmiyorum. Normalde yapabildikleri pasları atamadılar. Evet yani maalesef kaybettik maçı. Yapacak bir şey yok. Sıradaki maç Başakşehir maçı. İlerleyelim o maça kadar. Takım yorgun muhtemelen. Aynen, bayağı bir yorgunluklarımız var. Ama yapacak bir şey yok. Başakşehir'in ilk maçı, yarı finaldeyiz. Onlarda da yorgunluk var, en azından öyle dengelenmiş olacağız. Hiç uzatmadan maça geçiyoruz. İnşallah kazanırız dedim. Haydi bakalım. Ve evet, Türkiye Kupası yarı final ilk maçı. İnşallah kazanacağız. Haydi bakalım. Haydi Fenerbahçe. Mendes bıraktı pasını Sangare. Berkay. Berkay geriye doğru Figueiredo, bastık kazandık. Şimdi Szymański. Sebastian Szymański attı pasını En-Nesyri'ye doğru. Haydi En-Nesyri. Yusuf En-Nesyri. Pası Lewandowski. O bıraktı. Szymański'den En-Nesyri'ye. Sıyrıldık. En-Nesyri önünde kalmadı ya. Tüh. Deniz Türüç. Bıraktı pasını. Yukarıda Sangare. Orta geldi. Bir kafa. Orada Emrah Demirel. Bravo. İyi uzandı. Şimdi Szymański. Sebastian Szymański attı pasını. Orada En-Nesyri pası geçmedi. Szymański, Fred. Fred'den Singo'ya güzel pas. Singo bıraktı. En-Nesyri baktı kaleye. En-Nesyri üstten dışarıda. Sangare verdi pasını Deniz Türüç. Berkay Özcan, Abit. Berkay Özcan tekrar. Dikkatli olalım. Emrah Demirel bravo. Ya takım niye böyle oynuyor ya? Abi hadi ya. Hayır ben de şu an gerçekten odaklı oynuyorum bu arada ama takım bir garip gerçekten, bir bilemiyorum ya. Orta geldi. Vurduk kafayı. Berkay. Ba. Vurdu. Orada sekti top. Singo. Şimdi çıkan taraf biziz. Yusuf En-Nesyri. Aldı topu önüne. Baktık. Orada bekledik. Fred'e doğru pas geçmedi. Szymański hemen attı Singo'ya. Singo bırakmak istedik. Fred'e gelmiyor. Yine çarpıyor defanslarına. Her topumuza müdahale ediyorlar. Badu döndü. Badu verdi pasını. Lewandowski! Kaleci Hermasen kurtardı. Hadi Badu, güzel orta. Orta geldi. En-Nesyri'ye vurdurmuyorlar. İndirelim. Çok güzel. Saint Maximin sıyrılır mısın? Sıyrıldı. Saint Maximin. Orada bekleyelim. Maximin boşluğu buldu. Geçer misin? Geçti. Pasını da attı. Fred o bıraktı En-Nesyri. En-Nesyri'den Szymański'ye ortamızı açtık. Nereye gitti bu top ya? Rıdvan onun pası. Maximin En-Nesyri'ye gelmiyor. Bir daha bizde.
Hemen oynadık. Rıdvan Yılmaz. Gir oğlum içeriye. Çevirdi pasını. Vur Fred. Fred'e de gelmedi. Allah Allah. Hadi oğlum. Ve ilk yarı bitiyor. sıfır sıfır. Zor maç. Evet, ikinci yarıya değişikliklerle başladık. Lewandowski'yi çıkarttım. Oğuz'u aldım. Ve Badu'yu çıkartıp Szymański'yi orta sahaya çekip sağ kanada da İrfan Can'ı attım. İrfan'ı şöyle belki plaseleri bizim işimize yarar. Yusuf En-Nesyri bekledik. Szymański. Şimdi İrfan Can Kahveci. İrfan Can orada baktı kaleye. Önü boş mu? İrfan Can geçer misin? Onu da geçse vuracaktım. Geçemedi. Orada kapatalım önünü. Geriye doğru pas Mendes. Bastık, kazandık. Şimdi pasımız En-Nesyri. Onun pası İrfan Can Kahveci. İrfan bıraktı Singo'ya. Singo oynadık. Orada Oğuz Aydın. Oğuz bekledik. Şöyle ters kanada hemen oynayalım. İrfan Can Kahveci. İrfan yapar mısın çalım hareketini? Yaptı. Baktı kaleye. İrfan Can üstten dışarıda. Singo vur ona kafayı. Bravo Singo. Saint Maximin attı Oğuz. Ondan Szymański'ye. Szymański'den İrfan Can'a. İrfan Can bekledik. Attık pasımızı. Singo ortaladı. Orada Oğuz'a gelmedi. Szymański indir. Bravo. Çok güzel. Şöyle bir daha ortalayacağız. İrfan Can ortaladı. Oğuz indirdi. Szymański vurdurmadılar. Olmadı. Deniz Türüç. Orada Rıdvan izin vermedi gitmesine. Başakşehir'le harbi zorlu bir maç oluyor şu an için. Ama keyifli olsun, böyle olsun. İşin sonunda turu geçtiğimiz zaman bu bize keyif veren bir olay oluyor. İnşallah turu geçeceğiz. Mendes. Figueiredo. Orada topu kazandık. Singo. Pası Merih. İrfan Can. İrfan saklar mısın topu? Sakladı. Pasını da attı. Orada Szymański'ye gitti top. Ben Singo'yu düşünmüştüm aslında. Kazandık. İrfan bıraktı şimdi Oğuz Aydın'a. Oğuz. Oğuz Aydın geçer misin? Oğuz'un pası İrfan Can. İrfan Can döndü. İrfan Can attı. Pasımız istediğimiz yere gitmiyor ya. Of. Ryan Abit. Piontek. Piontek vurdu Emrah Demirel. Bravo sana. Kısa kullandılar korneri. Berkay Özcan. Pas. Duarte. Kapatalım. Karzev. Orada vurmasın. Şut geldi Emrah Demirel bir kurtarış daha. Yemin ediyorum helal olsun ya. Adamsın sen. Orta ön direğe doğru. Bir kafa yanalarda. Yanalarda. Hızlı çıkarsak bir tane şansımız olabilir. İrfan Can indirdi. Yusuf En-Nesyri iyi geçti. En-Nesyri onu da geç be. Maç bitiyor sıfır sıfır. Of, kötü giden bir bölüm şu an için. Bir mağlubiyet, bir beraberlik. Neyse, yapacak bir şey yok. İnşallah diğer maçta kazanacağız. Turu geçeceğiz. Evet, sıradaki rakip Kasımpaşa. İnşallah kazanırız. Yani bu maçta daha yine rotasyon yaparak oynayacağız. Tabii bunu da çok abartmamak lazım. Şimdi Trabzon maçını kaybettik. Burada da bir puan kaybı yaşarsak gerçekten sıkıntı yaşarız. Şimdi kalemize şöyle hemen nerede bizim Emrah Demirel'imiz koyalım. Dušan Tadić on numaraya geçsin. Sol kanadımız Ryan Kent olsun. Sol bekimiz Şöyle olsun. Mert Müldür Oosterwolde stopere gelsin. Samardzic orta sahaya gelsin. Sağ kanatta İrfan Can'la başlayalım. Santrafor'da da Lewandowski kalsın. Bu kadroyla maça geçiyoruz. İnşallah kazanırız. Bölümün son maçına geçelim. Evet, maça başlayan taraf biziz. İnşallah bu bölümdeki son maçımızda en azından bir tane galibiyet almamız lazım. Maça başladık. Haydi Fenerbahçe. Levent. Levent kendi gitti orada. Şimdi attı pasını Ryan Kent'e. Kent. Ryan Kent sıyrılabilir misin oradan? Kent bekledi. Kent'in pası Lewandowski'ye gelmedi. Engoy bıraktı. Haris. Şimdi yaptık müdahaleyi, kazandık. Oosterwolde'den Samardzic'e. İrfan Can Kahveci. Bekledik. Koşu var. Mert Müldür'e doğru attık pasımızı. Çok güzel. Lewandowski içeriye doğru koşuyordu. Bir anda durdu. Bak dediğim olay bu işte. Yani orta açacağım, bak Lewandowski nerelere geliyor. Orta açamıyorum. Vur oğlum Lewandowski. Kaleci mi kurtardı? Out. Ya bu olaydan çok şikayetçiyim ya. Ben orta açarak oynamayı çok seviyorum. Ama yani inanılır gibi değil. Lewandowski olsun, En-Nesyri olsun, hepsi inadına çizgiye geliyorlar. Orta açamıyorum ya. Şu Lewandowski'ye göbekte kal diyeceğim. Arkasına doğru koşu yapsın savunmanın. Buna gerek yok. Defans desteğine de gerek yok ya. İleride kal. Lewandowski'nin tek isteğim içeride durması. Ben onu orta açacağım. Samardzic. Bıraktı İrfan Can. Bak bak Lewandowski. Git lan içeriye. Aa deli. İrfan Can Kahveci. Şöyle bekledik. Mert Müldür boştu, ona doğru attık. Lewandowski koştu. Ortaladık. Bu sefer de ona gitmedi. Dušan Tadić. Onun da son sezonu inşallah kupalarla kapatacak sezonu. Şimdi attık Tadić'e. Dušan Tadić vurdu. Yandan dışarıda. İrfan Can. Samardzic. Dušan Tadić. Tadić. Orada sakladık. Şimdi pası geçmedi. Dušan Tadić sıyrıldı. Dušan Tadić vurdu. Kaleci kurtardı. İlginç bir pozisyon. Korner. Tadić ortamızı açtık. Lewandowski yandan dışarıda. Ryan Kent şöyle döndü. Attı pasını Levent Mercan'a. Levent. Levent'le geliyoruz. Lewandowski içeriye doğru girdi. Girmedi, çizgiye geldi yine. Abi ortaladık. Bu bizim var ya taktiğimize uymuyor he. Gerçekten uymuyor. İzin, adama bir şey diyoruz. Yap diyoruz, şunu yapmıyor. Bu kadar da olmaz ya. Keseceğim, alacağım formasını en sonunda elinden. En-Nesyri yöneteceğim. Geliyorlar şimdi bu arada. Rovas. Orta geldi. Emrah Demirel, bravo. Ve ilk yarının burada sonuna geliyoruz. sıfır sıfır. Değişik bir bölüm ya. Ne bileyim. Anlamadım yani. Bu bölümde niye bu kadar formsuzuz? İnşallah ikinci yarıda işler düzelir. Dikkatli olalım. Yapamadık müdahaleyi. Şimdi Levent Mercan dokundu. Engoy vurdu. Emrah Demirel kurtardı. Bravo. İsmail Yüksek. İsmail bıraktı pasını. Lewandowski. Robert Lewandowski. Onun pası Ryan Kent.
Kent orada geçti pasımız. Pasımız geçmeden top bizde. Kent attı pasını İrfan Can. İrfan çekti topu. İrfan, İrfan vurdu. Yandan dışarıda. Ryan Kent orada döndü. Pasını attı, koşuya attı. Ryan Kent bir kere daha pasladık. Şimdi orada Levent Mercan. Levent içeri doğru çevirdik. Gelmedi En-Nesyri'ye. Engo ile geliyorlar. <laughs> Dikkatli olalım. Ne oluyor ya? Yenilmedik yenilmedik bütün sezon. Bütün mağlubiyetleri herhalde bu bölümde mi alacağız Süper Lig'deki? Bravo Oosterwolde. Oynadık. İrfan Can'a doğru. Topu alır mıyız? İrfan Can kaydı. Top dışarıda. Gökhan Gül bıraktı pasını. Edvarsen vurdu. Emrah Demirel kurtardı. Emrah da olmasa zaten paramparça edecekler bizi. Şimdi Tadic. Dušan Tadic pasımızı atamadık. Samardzic oynadı pasını Ryan Kent'le. Şimdi Ryan Kent. Oradan çıkalım. Ryan Kent geçti rakibini. Pası Tadic. Tadic'ten orada Samardzic. İrfan Can. Kanattaki boşluğu gördük, attık pasımızı. Şimdi ortamızı açtık. Arka direğe gitti. Kent vur oğlum ve gol! Ryan Kent! Ya adamsın sen ya. Kent'i sevmiyor çoğunluk. Neden bilmiyorum ama vallahi adamdır ya. Yemin ediyorum Ryan Kent FIFA'da adamdır. F C yirmi dörtte adamdır. Gerçekte güzel oynayamıyor. Ona okeyim ama F C yirmi dörtte adamın dibidir Ryan Kent. <laughs> Attı golünü yine, kurtarıyor bizi. Bravo. Kent topu kazandık. Şimdi pası Yusuf En-Nesyri'ye gelmedi. İsmail basıp alalım. Engoy. Oosterwolde yaptı müdahaleyi. Topu kazandık. İrfan Can Kahveci. İrfan'ın pası Mert Müldür. Tekrar İrfan Can. Şimdi İrfan Can'la çıkıyoruz. Onun pası Samardzic. Tadic oynadık. Dušan Tadic. Orada pasını attı. Arka direkte Ryan Kent'e gelmedi. Yusuf En-Nesyri. Attı pasını Ryan Kent'e doğru. Kent'le yükleniyoruz şimdi. Ryan Kent'in pası En-Nesyri. Döndü, verdi pasını İrfan Can. İrfan. Onun pası Mert Müldür'e. Mert baktı içeri, ortasını açtı. Tadic üstten dışarıda ve maç bitiyor. En azından bölümü galibiyetle kapatıyoruz. Mağlubiyet, beraberlik ve galibiyet. Bu üçünü de yaşadığımız bir bölüm oldu. Canımız sağ olsun. Önemli değil. Yani kupadan elenmediğimiz sürece ve Avrupa'da elenmediğimiz sürece istediğimiz her sonucu alabiliriz. Yani bizim için önemli olan kupada devam etmek. Burada bölümün sonuna geliyorum. Bu arada bölümler neden kısa diye soracak olabilirsiniz. Bir tatile gidiyorum. Bu sebeple de öncesinde video depolamam lazım. Kanal boş kalmasın diye. O yüzden sürem de az video depolamak için kısa kısa böyle üç maçlık videolar hazırlayıp en azından ben tatilde olduğum süreçte de kanalda video olmasını sağlamak istiyorum. Bu videoluk bu kadardı. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.